Kapalılar çok çoğalmış. Ona yönelik herkes mesela kadının kapalı olmasını düşünüyor. Kadın kapanmak gerekiyormuş gibi. Özgürlük birazcık kısıtlanmış gibi geliyor. Kadınların kendi giyimine, ne bileyim kendi iş yerlerine falan.
Her an şuradan geçen biri elinde bir bıçakla saldırabilir. Yani bireysel önlem derken ne yapayım, çantamda bıçak mı taşıyayım, ne yapayım, çantamda biber gazı mı taşıyayım? Ama fırsatçılar bunu da değerlendirip fiyatlarını yükseltmişler. Millet şimdi evinde biber gazı yapmaya çalışıyor. Ülkenin geldiği son durum. Gençlerimiz evde biber gazını nasıl yaptığını araştırıp internetlerden alamadığı için, kendini koruyacak bir şey bulamadığı için onu bile evde nasıl yaparızın derdine düştüler artık. Ülke bu haldeyken hiçbirimiz güvende değiliz.
Cezalarımız hafif geliyor. Onun için eşinden ayrılıyor. Senden konuşacağım diyor. Geliyor eşini ya öldürüyor. Çocukları önünde öldürüyor. Bir şeyler yapıyor yani. Okuldan çıkıyor. Arkasına takılıyor birisi. Ne yapacak? Mecbur biber gazı alacak. E, onu sıkacak.
Dövüş öğreniyorum. Kickbox yapıyorum.
Artık bence biz çocuklarımızı, erkek çocuklarımızı yetiştiremiyoruz. Oğluma sadece şunu söylüyorum. Bir kadın birey mini giyinebilir, gece saat ikide dışarı çıkabilir, alkollü olabilir. Asla ve asla ona yardım etmek dışında hiçbir şekilde yaklaşmamamız gerektiğini öğretiyorum. Daha çok küçük.
Türkiye'de kendinizi güvende hissediyor musunuz?
Evet. Çünkü Türkiye'de çok güvenlik var. İnsanları çok çok iyiler, kötü değiller. Daha ne? Çok beğendim.
Şu son zamanlarda şiddet vakaları arttı, kadına yönelik cinayetler. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bence iyi yani, bir sıkıntı olmaz.
Gece saatlerinde dışarı çıkmak birazcık korkutucu. E, kadın olduğumuz için zaten her yere gidersek böyle herkes geç saatlerde dışarıya çıkmak falan insan böyle korkuyor. Ama genellikle iyi. Gündüz çağında hani bir sorun yok. Ama gece saatlerinde tek başıma ben dışarıda kalamıyorum mesela.
Bireysel önlemler alıyor musunuz kendinize?
Yani çantamda hep taşıyorumdur. <laughs> Doğru mu değil mi bilmiyorum ama çantamda hep küçük bir şeyler vardır. Tırnaklarımı yap.
Biber gazı.
Biber gazı falan yok. Ama almayı düşünüyorum. Geceleri dışarı çıkmıyorum ama çıktığım zamanlar e, mutlaka kullanırım. Bundan sonra yani birazcık sokaklar şey olmuş. Bence bunun için çok büyük önlemler almak gerekiyor. Cezalarını arttırmak gerekiyor. Bu kadar rahat kadın ölümleri, kadın öldürmekler, ne bileyim böyle kadınlara yönelik şiddet artmış, çok çok çoğalmış. Ee, geçen sefer mesela ben İstanbul'da bu kadar şey değildim. Yani kapalılar çok çoğalmış. Ona yönelik herkes mesela kadının kapalı olmasını düşünüyor. Kadın kapanmak gerekiyormuş gibi. Özgürlük birazcık kısıtlanmış gibi geliyor. Kadınların kendi giyimine, ne bileyim kendi iş yerlerine falan.
Hayır, yani bazı bölgelere de hayır. Kötü olaylar oluyor biliyorsunuz haberlerden. O yüzden bazen güvende hissetmiyorum.
Bireysel önlemler alıyor musunuz?
Yani ne kadar alabilirim bilmiyorum ama biber gazı falan taşıyorum. Diğer şeyler suç zaten.
Hayır, hissetmiyorum tabii ki de. Yani yaşanan olaylar her gün gündemimizde biliyorsunuz yani. Bunun için de kendimi hiçbir zaman güvende hissetmeyeceğim. Her an şuradan geçen biri elinde bir bıçakla saldırabilir. Maalesef ki şartlar bunu gerektiriyor artık. Yani bireysel önlem derken ne yapayım? Çantamda bıçak mı taşıyayım? Ne yapayım? Çantamda biber gazı mı taşıyayım? Yani anca etrafımdaki insanları sürekli kolluyorum. Hani bir yerden bir tepki gelir mi, bir şey olur mu diye. Ne yapabiliriz? Bireysel olarak mesela herkesin çantasında artık bulundurması gereken bence en gerekli araçlardan biri oldu. Ama fırsatçılar bunu da değerlendirip fiyatlarını yükseltmişler. Millet şimdi evinde biber gazı yapmaya çalışıyor. Ülkenin geldiği son durum. Gençlerimiz evde biber gazını nasıl yaptığını araştırıp internetlerden alamadığı için, kendini koruyacak bir şey bulamadığı için onu bile evde nasıl yaparızın derdine düştüler artık. Ülke bu haldeyken hiçbirimiz güvende değiliz. Bu sadece kızlar için geçerli bir durum da değil. Erkek çocuklarımız da güvende değil. Hiçbiri çocuklarımız güvende değil. Hayvanımız bile güvende değil ki insanımız güvende olsun. Ama umudumuzu yitirmiyoruz. Bir gün her şey çok güzel olacak. Umudumuz hala var ve öldüremeyecekler.
Son dönemlerde kadına yönelik şiddet vakalarında bir artış gözlemleniyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ben hiç öyle bir şey görmediğim için bir şey diyemeyeceğim şu an.
Hayır. Her taraf Suriyeli, her şey dolu. Kadına şiddet dolu. Cezalarımız hafif geliyor. Onun için eşinden ayrılıyor. Senden konuşacağım diyor. Geliyor. Eşini ya öldürüyor, çocukları önünde öldürüyor. Bir şeyler yapıyor yani. Güvenli değil. Bayanlar güvenli değil. Okuldan çıkıyor, arkasına takılıyor birisi. Ne yapacak? Mecbur biber gazı alacak. E, onu sıkacak.
Siz de taşıyor musunuz?
Hayır, <laughs> taşımıyorum.
E, olaylar malum. Güvende hissetmiyorum o yüzden yani. Gece korkarak dolaşıyorum. Dövüş öğreniyorum. Kickbox yapıyorum. Yani
Biber gazı taşıyor musunuz?
şu anda hayır. Ama aklımdan geçiyor tabii.
Ne bileyim. Güvendeyiz sayılır. <laughs> Çok korkuyoruz canım o konuda. Yani kadın olarak çok korkuyoruz. Güvenlik olaylar şey güvenliğimiz daha olsa iyi olur. Sıkı yönetim olsa daha iyi olur.
Kendinizi güvende hissediyor musunuz?
Hayır hayır hayır. Hayır. Asla. Hiç kimse. Değil mi? Korkuyoruz yani. Kadın işte her zaman kadın ol- ölümler oluyor. İnsan her televizyon açmıyor korkuyorsun. Kız çocuğu öldürülmüş, kadın öldürülmüş. Nedir bu ya? Nedir bu nedir yani? Ne, ne olacak? Bunun sonu ne olacak?
Kendinizi Türkiye'de güvende hissediyor musunuz?
Maalesef. Yani sonki haberler yetmiyor mu?
Kendiniz için bireysel önlemler alıyor musunuz?
Evet. Daha dikkatliyim bu konuda, daha bilinçliyim.
Hayır. Yani artık özgürce yürüyemediğimiz için. Şuraya otururken bile tedirgin olduğumuz için. Artık bence biz çocuklarımızı, erkek çocuklarımızı yetiştiremiyoruz. Bu toplumun neden bu kadar geriye gittiğini kendimizde aramalıyız bence. Ben bir erkek çocuğum var benim.
Ee, ona tek söylediğim şey, oğluma sadece şunu söylüyorum. Bir kadın birey mini giyinebilir, gece saat ikide dışarı çıkabilir, alkollü olabilir. Asla ve asla ona yardım etmek dışında hiçbir şekilde yaklaşmamamız gerektiğini öğretiyorum. Daha çok küçük ama biz Türk milletiyiz. Bunun da üstesinden gelebileceğimizi düşünüyorum.
Ya bir kadın olarak hayır. Yani şu an günümüzde olan sonki olaylardan sonra hayır. E, psikolojimiz darmaduman oldu aslında. Yani güvenli hissetmiyorum. Yani insanlara güvenmiyorum artık. Hani uyurken bile huzurlu uyuyamıyorum mesela. Sonki olaylarda hani sürekli e, ağlayarak uyanabiliyorum mesela. Çok etkilendim aslında.
Psikolojinizi etkiliyor.
Tabii çok etkiledi. Ben aslında bu e, olayı dün öğrenmiştim. Fark, onu öğrendiğimde zaten sanki annesi benim ya da akrabası benim, ailesi benmişim gibi yani o şekilde acı hissettim. Vücudumda derman hissetmedim yani o derece öyle söyleyeyim.
Vatandaşlar bireysel önlemler almaya başladı. Özellikle gençler biber gazı alıyorlar. Sizin de kendinize özel bir bireysel önleminiz var mı?
Yani şu an için hani öyle bir şey almadım. Nerelerden alabilirim onu da bilmiyorum. E, imkanım olursa da hani alabilecek bir yerlerde bulursam da mutlaka alırım. Can güvenliğim için veya sokakta hani mağdur olmuş birini korumak için hani bunu da yaparım yani.